Birinci soru. Şimdi rakamlarını kullanarak yazılan altı basamak sayılardan rastgele bir seçildiğinde aynı rakamla başlayıp aynı rakamla bitmesi. Şimdi aynı rakamdan olan iki tane var. Ben bu iki taneden birini seçersem birini başa birini sona koyarım. Şurayı yazdım. Geriye dört tane kaldı. O zaman ne olur? Bu iki rakamlar iki tanesi aynı olacak. O zaman ne olur? dört faktöriyel bölü iki faktöriyel. Başta da şu ikimiz var. Bölü hiçbir sıralama olmasaydı böyle özel bir sıralama altı faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Şurası ne olur? dört faktöriyel altı beş dört faktöriyel bölü dört. Şu ikisi gitti. Şunları da sadeleştirirsem üç iki. O zaman ne olur? iki bölü on beş kalır. Doğru seçeneğimiz B şıkkı. İkinci soruda şimdi bir dart oyunu var. İsabet etme, isabet etmeye D dersem, etmemeye D üstü dersem, isabet etme D, isabet etmeme yani P D olsun. Bu da P D üssü olsun. Şimdi üç, dört defa atıyorum. üç defa isabet etsin. Yani D, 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 D üssü. Bunların yer değişimleri ne olur? dört faktöriyel bölü üç faktöriyel. İsabet etmesi üç bölü dört, üç bölü dört, üç bölü dört. İsabet etmemesi bir bölü dört. O zaman şu ikisi dört faktöriyeli götürür. Geriye ne kalır? yirmi yedi bölü altmış dört. Doğru seçeneğimiz A. Devam ediyoruz. Üçüncü soru. Şimdi kar, toplamın iki olmasını istiyorum. Kartezyen çarpımda A çarpı B. X'i A'dan alacağım. Y'yi de B'den. Şimdi toplamları iki eden hangi noktaları olur o? üçe eksi bir, dörde eksi iki, beşe eksi üç. Yani ne olur? Olay üç eleman olur. Örnek uzayım nedir? beş çarpı üçtür. O zaman üçler sadeleşirse olasılığımız ne olur? bir bölü beş. Doğru seçeneğimiz D. Dördüncü soru. Şimdi beş kız, dört erkek öğrenci var. Rastgele A veya B sınıflarına yerleştirecektir tamamı. Her iki sınıfta ikişer erkek öğrenci olduğuna göre, ya pardon iki erkek öğrencinin bulunma olasılığı. Şimdi A sınıfı, B sınıfı. Şimdi dört kişiden ikisini seçerim buraya. Kalan ikiden de ikisini. Şimdi kızları sınıflara yerleştirmek burada serbest. Nasıl serbest? Şimdi mesela dörtten ikilisi olay.
Şimdi ne yaparım? Geriye kaç öğrenci kaldı? Erkekler saymazsam beş tane. Bir A sınıfına beş kişiden sıfırını seçerim. beş kızdan. beşten birini seçerim veya beşten beşini. Çünkü istediğim gibi yerleştirebilirim. Örnek uzayım ne olacak? Şimdi kaç kişi var toplamda? dokuz kişi. dokuzdan sıfırını seçip A'ya yerleştirdim. Bu ne demek oluyor? Geriye kalanlar B'dedir gibi. Şurası dokuzun birlisi. Şöyle devam ederim. dokuzun dokuzlusu. Yani mesela burada aslında beşin sıfırlısı, öbür tarafa B'ye ne kalıyor? beşin beşlisi. Bunlar hep bir edeceği için ayrıca yazmak istemedim. Şura ne olur? ikinin dördün ikili kombinasyonu altı. Şu alt küme kavramından iki üzeri beştir. Bura nedir? iki üzeri dokuzdur. beş tanesini sadeleştirsem iki üzeri dört. altı bölü on altı. Bu da ne olur? üç bölü sekiz. Doğru seçeneğimiz B. Beşinci soru. Şimdi A torbası B torbası olsun. A'daki beyazların sayısı B, siyahların sayısı S. A torbasında. B torbasında beyazları B ile göstereyim, siyahları büyük S ile göstereyim. Şimdi A torbasında rastgele çekilen bir topun siyah olma olasılığı ne olur? Siyah bölü beyaz artı siyah. Neyi verecek bu bana? B torbasında çekilen bir topun beyaz olma olasılığının iki katı. Yani beyaz, beyaz artı siyahın iki katı. Benzer şekilde A torbasında rastgele çekilen bir topun beyaz olma olasılığı beyaz bölü beyaz artı siyah, şu küçük s. Bu ne olur? Yine beyaz olma olasılığının iki katı. B artı S çarpı iki. Şimdi sağ taraflar eşit olduğu için sol taraflar da eşit. Bu ne anlama gelir? A torbasında beyaz siyaha ne olur? Eşit olur. O zaman beyaz siyaha eşit olursa burası ne olur? bir bölü iki. Ee, beyaz bölü, yani B torbasından bahsediyorum. Beyaz artı siyah. Bu ikiyi de buraya alırsam dört. Bu ne anlama gelir? X tane beyaz varsa dört x tane beyaz artı siyah var. Başka bir ifadeyle x'i beyazsa üç x'i siyahtır. Neyi soruyor? B torbasına rastgele çekilen bir topun siyah olma olasılığı. üç x bölü dört x olur. O da ne olur? üç bölü dört doğru seçeneğimiz E. Devam ediyoruz. Altıncı soru. Şimdi dört kişi var. dördün ikili kombinasyonu ne olur? altı tane. Bunu açık açık yazmamın bir sakıncası yok. Mesela iki erkek öğrenci kim olsun? Ee, seçilen öğrencilerden E bir olsun. Şimdi ne olur? İkisi erkek de olabilir, ikisi kız da olabilir. Yani E bir, E iki.
E bir K bir, E bir K iki, ondan sonra E iki K bir, E iki K iki, K bir K iki. Bize diyor ki seçilen öğrencilerine birinin erkek olduğu biliniyor. O zaman şu beş durumdan biridir. İkincinin kız olma olasılığı. O zaman ne olur ikincinin kız olma olasılığı? Şu gruptan biri olur. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? dört tane olacak. dört bölü beş. Doğru seçeneğimiz A. Yedinci soru. Şimdi örnek uzayım ne olur? altı faktöriyel olur. Olay nedir burada? altı tane yerimiz var. Ben bu altı yerden üçünü seçerim. Tek sayıları sırasına göre yazarım. Mesela diyelim ki bir, üç, beş gibi. Geriye kalan üç çift sayı var. Kendi arasında yer değişir üç faktöriyel. Yani sonuç olarak ne olur burası? yirmi çarpı üç faktöriyel, altıyı da altı, beş, dört, üç faktöriyel. üç faktöriyel gitti. Ee, yirmi ile dört, beşi sadeleştirdim. O zaman ne oldu? bir bölü altı. Doğru seçeneğimiz C. Sekizinci soru. Şöyle bir şema çizmek istiyorum. Şöyle. Şu da örnek uzayım. Şu A, bu B. Şimdi A kesişim B on üç olduğu için ben mesela beş x'e on üç x desem, üç x'e on üç x desem, iki x'e on üç x desem olur. Şimdi kesişim üç x. A beş x olduğu için buraya ne kaldı? iki x. Bu nedir aslında? A birleşim B'nin tümleyeni. O zaman dışarıda iki x. Tamamı on üç olduğuna göre iki, dört, yedi. Buraya ne kaldı? altı x kaldı. Bizden kim istiyor? B istiyor. O zaman ne olur? B'nin eleman sayısı dokuz x'tir. Evrensel kümemde on üç x'tir. dokuz bölü on üç. Doğru seçeneğimiz A. Dokuzuncu soru. Şimdi dört lira değerinde üç bilet varmış. altı lira değerinde dört bilet. sekiz lira değerinde beş bilet. Şimdi üç biletin değerinin en çok yirmi lira olması için o zaman e, soruyu tersten düşünelim. Şimdi birden değeri yirmi liradan fazla olan olasılıklar çıkarırsam aradığımı bulurum. Şimdi yirmi lirayı hangi durumda aşarım? iki tane iki tane sekiz liralık biletten bir tane altı liralık biletten seçersem yirmiyi, yirmiyi geçerim veya üç tane sekiz liralık biletten seçersem yine yirmi liraya geçerim. O zaman ne olur? sekiz liralık biletten beş tane olduğu için beş taneden ikisini seçerim.
altı liralık biletten dört tane olduğu için buradan da bir tane seçerim. Yani ne oldu? dört lira değerinde üç tane, altı tane. Buradan da bir tane seçeceğim. dördün biri. Veya sekiz lira değerinde beş bilet vardı. Hepsini buradan seçerim. Yani bu seçtiklerim ne oldu şimdi? yirmi liranın üstünde oldu. Olay örnek uzayım nedir? on iki biletten üçünü seçmiş oluyorum. O zaman bir eksi şura ne olur? on çarpı dört artı beşin üçlü kombinasyonu on. on ikinin üçlüsü on iki, on bir, on, üç, iki, bir. üç, iki, bir şu gitti iki. Şimdi burası ne oldu? kırk, elli oldu. elli. Şuraya bir işlem yapayım. elli, iki çarpı on bir çarpı on. elli ile şu gitti. beş. O zaman ne oldu? bir eksi beş bölü yirmi iki. İşlem yaparsam ne olur burası? on yedi bölü yirmi iki. Yani doğru seçeneğimiz E. onuncu soruda bu soruda şunu yapacağız. Şimdi üç, üç öğrencide üçüncü soruyu seçmem olasılığı dediğine göre üçüncü soruyu hariç tutacağım. O zaman ne olur? Birinci öğrenci ne yapmış olur o zaman? dört sorudan üçünü seçer. Örnek uzayı nedir? beşin üçlü kombinasyonu çarpı. Benzer şekilde bu da dörtten üçünü seçer. beşin üçlüsü çarpı bu öğrenci de dörtten üçünü seçer. beşin üçlüsü. Sonuç ne olur o zaman? dört bölü beş, dört bölü beş, dört bölü beş. dördün üçlüsü. Şimdi bu ne oldu buradan? Ee, beşin üçlüsü özür on, on, on. İşlem hatası yapmayalım. Sadeleştirirsem iki bölü beş, iki bölü beş, iki bölü beş. Ne olur? iki üzeri, iki üzeri üç. Ya şöyle söyleyeyim. Direkt çarpayım. sekiz bölü yüz yirmi beş olur. Doğru seçeneğimiz B. on birinci soru. Şimdi şöyle bir fatura ödeme sırası varmış. Şimdi bu baş kısım olsun. Bu son kısım olsun. Şimdi Nesip'in sonda olmadığı bilindiğine göre diyelim ki Nesip şurada. Arada bir kişi olacağına göre Esmer'i şuraya yerleştirmek zorundayım. O zaman ne olur burada?
Geride üç yer kaldı. üç faktöriyel şeklinde bu ne olur? Yer değişir. Şu üç kişi üç faktöriyel. Şimdi devam ediyorum. Nesibi bir kaydırırsam şu baş tarafa, şuraya ne? Şimdi esmer nerede olur o zaman? Ya şurada olur veya burada olur. Yani iki yerden birinde olur. ikinin birlisi, iki yerden birini seçerim. E, E yazarım. İkisinden biri. Geriye kalan üç kişiyi yerleştiririm. üç faktöriyel. Buradan ne çıkar? on iki çıkar. Buradan ne çıkmıştı? altı çıkmıştı. Son olarak N'yi başa alırsam buradan da yine ne olur? Aynı şekilde şöyle söyleyeyim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. N burada olursa E burada olur. Çünkü arada bir kişi olma olasılığını diyorum. Yine burada ne olur? üç faktöriyel. O zaman aradığım durum nedir? üç faktöriyel, yani altı artı on iki artı altı. Ne yaparım? dört kişiden birini seçerim. Yani birini seçerim. dört yerden birini. Şöyle. Yani nesip için dört yerden birini seçerim. Diğer dört kişiyi de kendi arasında sıralarım. Sonuç olarak altı, yirmi dört bölü dört çarpı dört faktöriyel. dört faktöriyel yirmi dört gider. Sonuç bir bölü dört. Doğru seçeneğimiz A. Devam ediyoruz. Delta kaçıncı soru bu? on ikinci soru. Delta harflerini yer değiştirerek yazılan beş harf sözcüklerden rastgele bir seçiliyor. Sesli harflerin alfabedeki sırada olması olasılığı. Şimdi ben ne yaparım burada? bir, iki, üç, dört, beş yer var. Bu beş yerden ikisini seçerim. Alfabetik sırayla birine A yazarım. Örnek birine de E yazarım. Yazdıktan sonra ne yaparım? Geride kalan üç harfi üç faktöriyel şeklinde yerleştiririm. Bu olay örnek uzayım nedir? beş faktöriyeldir. Buradan ne çıkar? on çarpı üç faktöriyel. beş, dört, üç faktöriyel. üç faktöriyeller gider. beş ile dördü yirmi sadeleştirdim. Ne oldu? bir bölü iki. Doğru seçeneğimiz E. on üçüncü soru. üç yüzü beyaz. Yani üç tane beyaz. iki yüzü siyah. Bir yüzü maviye boyanıyor. Mavi. Şimdi üç defa ard arda atıldığında her defasında farklı renk. Farklı renk ne olur? Be, beyaz, siyah, mavi. Bunların yer değişimi ne olur? Şöyle yapalım arkadaşlar. Yer değişimi üç faktöriyel olur. Beyaz gelmesi nedir? üç bölü altı. Siyah gelmesi nedir? iki bölü altı. Mavi gelmesi bir bölü altı. üç faktöriyel bu gitti. Şu üç, iki, altıyı sadeleşti. bir bölü altı. Doğru seçeneğimiz E.
Devam ediyoruz. Hilesiz bir madeni para arka arkaya beş sefer atılıyor. iki yazı üç tura. Yani yazı yazı tura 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 dersem bu normalde beş faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı üç faktöriyeldir. Hilesiz bir para dediği için hepsi bir bölü iki gelir. Şimdi beş, dört, üç faktöriyel dedim. Şu ikisi gitti. dört ile şu iki bu iki götürdü. O zaman ne oldu? beş bölü on altı kaldı. Doğru seçeneğimiz C. on beşinci soru. Şimdi bir kurbağa var. Kurbağa D'de. Şimdi dört gün içinde kaybolma olası, yani T'ye gelince bu kaybolacak. Şimdi T'ye gelmesi için şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Sağa gidince küçük S diyeyim. Sola büyük S diyeyim. Şimdi kaybolması için ne olacak? T'de olması lazım. Yani iki tane sağ yapması lazım. Şöyle e, şu tarafa ya da sağ bu taraf. Şimdi sağa gitmesi için kay, e, bir, iki, üç. Yani üç sefer sağ yapması lazım. Yani S, S, S veya iki tane sol yapması lazım. S, S veya bir sağ üç tane de sol yapması lazım. Yani şöyle bir sağ üç sol yaparsa bu yaptığı hareketlerde hep nereye gelmiş oluyor? T'ye geliyor, kaybolmuş oluyor. Şimdi şuradan bakıyoruz. bir bölü dört ihtimalle sola. Sol nedir o zaman? Büyük S'ler soldur. Küçük S'ler nedir? Sağdır. O zaman ne olur burası? üç bölü dört, üç bölü dört, üç bölü dört. S'ler ne olur? bir bölü dört, bir bölü dört. Öbürü ne olur? Küçük S üç bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört. Bu işlemi yapacak olursam arkadaşlar bu işlemin sonucunda yüz yirmi yedi bölü iki yüz elli altı geliyor. Doğru seçeneğimiz C. on altıncı soru. Şimdi iki ikramiyenin dağıtıldığı yirmi biletlik bir çekilişte beş bilet alan kişinin en az bir ikramiye kazanma olasılığı. O zaman beş biletin dışında, beş biletin dışında ikramiyeyi diğer iki bilete çıkarırsam ve bunu birden çıkardığım zaman en az bir ikramiye kazanma olasılığını bulmuş olurum. Yani yirmi tane bilet var. beşini hariç tutarsam ikramiyeyi on beş biletten ikisine çıkarırım. Örnek uzayım nedir? yirminin ikilisi. Birden çıkarırsam o zaman ne olur? İkramiye geri kalan en az birini bir ikramiye kazanma olasılığını bulmuş olurum. bir eksi burası ne olur? on beşin ikilisi. on beş, on dört, iki, bir. yirmi, on dokuz, iki, bir. Şu ikisi gitti. Şimdi buradan ne oldu? bir eksi on beş, on dört, yirmiye on dokuz. Sadeleştirirsem üç, dört. dört ile şu sadeleşir. iki, yedi kalır. Burada iki kalır. O zaman son durum ne oldu? bir eksi yirmi bir bölü otuz sekiz. Payda eşitlersem ne olur? on yedi bölü otuz sekiz. Doğru seçeneğimiz A.